Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih beş Kasım Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Tüm dünyanın merakla beklediği gün geldi. A B D başkanlık seçimi bugün resmen gerçekleşiyor. Kripto paralar başta olmak üzere piyasaların yakından takip edeceği seçim Türkiye saatiyle öğleden sonra ikide başlayacak. İlk sonuçların sabah saatlerinde belli olması, net sonucunsa birkaç gün içinde resmileşmesi bekleniyor. Varlık yönetim şirketi Bernstein son seçim senaryosunu yayımladı. Şirket, Donald Trump'ın kazanması halinde Bitcoin'in birkaç hafta içinde doksan bin dolara tırmanmasını bekliyor. Kamala Harris senaryosundaysa durum iç açıcı değil. Bernstein'e göre bu durumda fiyat elli bin dolara kadar düşebilir. Borsa yöneticileri arasında listeleme ücreti tartışması çıktı. Moonrock Capital'ın C E O'su Simon Dedik, Binance'in listeleme için token arzının yüzde on beşini istediğini öne sürdü. Binance kurucularından Yi He bu durumu dedikodu ve F U D olarak nitelendirdi. Yearn Finance ve Falcon kurucusu Andre Cronje ise Binance'in kendilerinden hiçbir ücret talep etmediğini yazdı. Cronje buna karşın Coinbase'in üç yüz milyon dolar talep ettiğini iddia etti. Coinbase C E O'su Brian Armstrong ise Coinbase'de varlık listelemeleri ücretsizdir dedi. İflas etmiş kripto para borsası M T Gox otuz iki binden fazla B T C'yi yeni bir adrese gönderdi. iki nokta iki milyar dolarlık bu B T C'lerin satılacağı endişesi fiyatta düşüş getirdi. Bir numaralı kripto para gece saatlerinde altmış sekiz bin doların altına geriledi. iki bin on yılında kurulan M T Gox bir dizi hack olayı sonucu iki bin on dört yılında kapanmıştı. Borsa sekiz yüz elli binden fazla B T C kaybetmişti ve bunların bir kısmı daha sonra kurtarılmıştı. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.